Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size hava kalitesini ölçen bir sistem yapacağız. Elimizde bir tane MQ135 hava kalitesi sensörü, 2 adet LED, bir buzzer, 2 adet 330 ohmluk direnç, çeşitli sayıda da jumper kablolar. Bu malzemelerle şimdi sizinle birlikte bir proje yapacağız. Hemen şöyle gaz sensörümü yerleştiriyorum. Gaz sensörü bağlantılarını gerçekleştireceğim. En baştaki bağlantımız 5 volt arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle 5 voltu takıyoruz. Ben 5 voltu breadboard'uma taşımıştım arkadaşlar. Hemen yanındaki diğer pinimiz GND. GND bağlantısını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi enerjisi geldi arkadaşlar. Şu anda gaz sensörüm çalışıyor. Gaz sensörü üstünde hem analog pin hem de dijital pin bulunuyor arkadaşlar. Hangisini kullanmak istiyorsanız ona bağlayabilirsiniz. Ben şurada dijital pini kullanacağım. Buradaki dijital pinde ikinci dijital pinimize bağlayacağız. Şu anda gaz sensörün bağlantılarını bitirdik. Şimdi LED bağlantılarımızı sağlayalım arkadaşlar. Şöyle bağladık. 330 ohmluk direncimi bağlıyorum. LED'in GND bacağını bağlıyorum. LED'in dijital giriş için bunu dijital 3'e takıyorum. Yeşil olanı ise şöyle takıyorum. Bu LED'in de direncini bağlıyorum. Direnci bağladık. Bunun da bu bacağını dijital 4 pinine bağlıyorum. Diğer bacağını GND'ye taşıyorum. Şimdi ise buzzer'ın bağlantısını sağlıyorum arkadaşlar. Uzun bacak artı bacağı buraya taktık. Bunu da 5. pine takıyoruz. Şimdi de GND bacağını bağlıyoruz arkadaşlar. Şunu da getirip burada GND'ye taktım. Bağlantıları breadboard'umun üzerine yerleştirdim. Şimdi bilgisayarıma geçip kodlamayı gerçekleştireceğim. Bağlantı şemamız bu şekildeydi arkadaşlar. Ben de breadboard üstünde bu şekilde bağlantımı gerçekleştirdim. Şimdi hemen Arduino IDE programımızı açıp kodlamamıza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada gerekli tanımlamalarımı yapalım. Integer LED 1 diyelim. LED 1'i biz ya da mavi LED diyelim. Mavi LED'imizi kaça bağlamışız? 3'e bağlamışız. Buraya mavi LED diyelim. Dijital 3'te olduğu için 3 diyoruz. Integer yeşil LED diyoruz. Bunu da 4'e bağlamışım arkadaşlar. Integer gaz sensörü diyelim buna. Gaz sensör. Bu da dijital 2'deydi arkadaşlar. Bir de buzzer vardı. Buzzer'ı da dijital 5 pinle bağlamıştım. Şimdi setup alanından bunların tanımlamalarını yapalım. Pin mode mavi LED output olacak. LED'ler çıkış olarak tanımlanıyor. Hemen aynısını alıp kopyalayıp buna da yeşil LED diyorum. Bu da çıkış olacak arkadaşlar. Buraya da buzzer diyeceğim. Buzzer da bir çıkış birimi arkadaşlar. Daha sonra ise gaz sensörümüz var. Gaz sensör. Bu giriş pini olacak arkadaşlar. Dolayısıyla input olarak tanımlanıyor. Tanımlamalarımı gerçekleştirdim. Şimdi gelip kodlamada öncelikle gaz sensörünün değerini okuyacağım. Buna yerel bir değişken tanımlayalım. Buraya değer diyelim. Eşittir. Digital read komutuyla dijital pinde gaz sensörünü okuyacağız. Sensör. Evet, okumayı gerçekleştirdik. Değer diye bir değişkene atadık. Bunu da sayısal bir değer olduğunu belirttik burada. Şimdi bu değeri okuduk. If komutuyla değer eşit eşittir. Arkadaşlar bu varsayılan değeri 1'dir. Kötü koku veya gaza karşı bu değer 0 oluyor. Dolayısıyla değer eğer low ise, yani 0 ise sistemin çalışmasını isteyeceğim. Sistemimiz ne yapacak? Buzzer'ın Buzzer'ın ötmesini istiyoruz. Bunu high yapıyorum. Buzzer'ımız ötsün. Bunun yanında mavi ledimiz yansın. Evet, mavi ledimiz yansın. Else komutuyla bunun dışında bir durum gerçekleşmişse buzzer'ımız, mavi ledimiz sönsün. Yani buzzer ses çıkarmasın. Ledimiz de sönsün. Bu arada yeşil ledimiz, herhangi bir koku yoksa ortamda yeşil ledimiz yansın. Bunu high yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gerçekleştirdik. Şimdi burada kartlarımı seçiyorum. Hangi kartı kullanıyorsanız onu seçin arkadaşlar. Daha sonra port seçimi. Port seçiminden sonra kodlarımızı yükleyelim. Ben henüz kaydetmemişim. Hava kalitesi diye bir klasör oluşturdum. Buraya hava kalitesi ve gaz ölçümü diyorum. Evet, ben bu şekilde kaydedeceğim. Kayıt işlemim gerçekleşti. Şimdi bunu kartımıza gönderiyor kodu. Karta gönderdi. Şu anda sistemim çalışıyor. Boştayken, hava kalitesinde herhangi bir sorun yokken yeşil ledimiz yanıyor. Şimdi bir çakmakla bu gazı, ortamdaki havayı kirleteceğim ve bu buzzer'ın ve mavi ledin yanmasını sağlayacağım. Şimdi ortama gaz veriyorum. Gördüğünüz gibi ortama gaz verdiğimizde etkinleşiyor. Fakat yeşil ledimiz sönmedi. Hemen burada yeşil ledin de sönmesi için buradaki kodumu değiştiriyorum şurada. Low olduğunda yeşil led low olması lazım. Tekrar karta gönderiyorum. Yani ortamda gazı aldığı zaman da yeşil ledimin sönmesi için. Evet, yeşil yanıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar ortama gaz veriyorum. Gördüğünüz gibi yeşil ledim söndü, mavi yandı. Bu arada da buzzer'ım öttü. Gaz sensörümüzün arkasında da gazı algıladığı zaman yeşil bir led yanıyor aynı zamanda. Sistemimiz şu anda gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Gaz verdiğim zaman mavi ledim yanıyor. Normal halde sistem stabilken, ortam temiz havayken yeşil ledim yanıyor. Ortama gaz verdiğim anda da hem buzzer hem de mavi ledim yanmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de bu kadardı. Başka çalışmalarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.